Şimdi ben, ben söylediklerine katılıyorum. Ankara'da bunlar çok konuşuluyor. Fakat benim gördüğüm bu AK Parti bu şeyin bir siyaset tuzağının içerisine düşmüş durumda. Bu tarafı pek konuşulmuyor. Şimdi siyaseti toplumla birlikte, seçmenle birlikte yapmak bir demokratik kültürün gereği ve sonunda bilirsiniz ki patron vatandaştır, halktır. Dolayısıyla onun istemediği hiçbir şey olmaz. Siz arka kapalı kapılar ardında ne kadar tasarım yaparsanız yapın, vatandaş o ön sözüyle, binlerce yıllık deneyimiyle bunu hisseder ve kendi tasarımını kendi yapar. Şimdi daha önce bu tuzağa düşen partiler oldu mu? Oldu. Diyelim ki Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi falan aslında siyasetin seçmenle nezdinde ve seçmen seviyesinde yapılması gereken bir süreç olduğunu unutup kapalı kapılar arkasında, kulislerde vesairede siyaseti dizayn etmeye başladıkları anda kaybetmeye de başladılar. Orada da benzer süreçler yaşanmıştı. Özal sonrası, Demirel sonrası falan şeyleri, tartışmaları. İşte içlerinden bir sürü partiler çıktı falan. Hiçbiri, herkes şu kanaatteydi. Yani biz burada bir tasarım yaptığımızda iktidar böyle kucağımızda bulacağız. Altın tepsiyle bize iktidarı sunacaklar. Fakat öyle olmadığını hepsi büyük hezimetler yaşayarak gördüler. Şimdi AK Parti'de de seçmenin rızasını yeniden nasıl kazanırız kaygısı tamamen bitmiş durumda. Seçmenin ne düşündüğüyle ilgilenmiyorlar. Seçmenin ne düşündüğünü görüyorlar. Çünkü çok sayıda araştırma yapılıyor. Ama bunu önemsemiyorlar ve seçmen ne düşünürse düşünsün, bizim gücümüz artık her şeye yeter. O yüzden de biz istediğimizi yaparız. Sonunda siyaseti dizayn edecek gücümüz var. Ortak sayısı ikiden altıya çıkardık. Şimdi on altıya çıkarırız. Muhalefetin içini boşaltırız. Transferler yaparız. Olmadı rakiplerimizin başına hukuki problemler açılır. Allah'ın hikmeti falan. Bir şekilde biz bu süreci yönetiriz şeklinde bir öngörüyle ya da bir varsayımla, bir hipotezle hareket ediyorlar. Ama bu e, varsayımların tamamı daha önceki böyle davranan partilerin e, karşılaştığı kaderle karşılaşmak durumundadır. O yüzden AK Parti seçmenin rızasını nasıl kazanırızı tartışmayı bırakıp, bu odağını bırakıp e, biz şey gücümüzü işte bir, bir tür e, saray oyunlarıyla, Games of Thrones gibi e, taht oyunlarıyla falan bu süreci nasıl yönetiriz, nasıl ki kendi gücümüzü arttırırız falan şeklinde tasarımlara girdiği andan itibaren mesela bence esas e, o günden bu tarafa e, bir geleceği var idiyse bile bunu kaybetmeye başladı. E, bu tartışmaların olması e, hani ben Türkiye'deki siyasetin genel gidişatı açısından bir şey olarak, sorun olarak görmüyorum. Çünkü AK Parti e, bu şeylerle, bu tartışmalarla aslında siyasetin, siyasetin dışına kendini ittiğinin farkında değil. Dedim ya, siyaseti Ankara'da yapılan, e, sarayda yapılan, kapalı kapılar ardında yapılan e, siyasal mühendislikler olarak yorumlamaya başladılar. Ben uzun yıllar bunu anlattım. Yani sosyolojisi olmayan bir siyaset yapmaya kalktığınızda bu siyaset başarısız olmaya mahkumdur ve e, sosyolojiyi ihmal eden, e, siyasal mühendislik bile siyaseti dizayn etmeye çalışan bütün partiler, bütün yaklaşımlar, bütün iktidarlar sonunda siyaset sahnesinin dışına çıktılar. Benim gördüğüm AK Parti de bu tuzağa düştü. Demek ki e, bu sağcı partilerin e, değişmez kaderi yirmi yirmi beş yıl içerisinde o e, yaşam cycle'larını tamamlıyorlar ve bir şekilde aynı hatayı tekrar ederek siyaset sahnesinin dışına kendilerini itiyorlar. E, o süreç AK Parti'de yaşanıyor benim gördüğüm kadarıyla.
Bir kademe alta ineyim o zaman. Yani bu ülkeye bir faydası olur mu olmaz mı tartışmasının da gerisinde. Babacan'la Davutoğlu A K P'ye dönecek mi diye sormayayım da Erdoğan geri alacak mı sizce?
Benim gördüğüm şimdiye kadar bir diyalog yoktu arada. Ee, sonra bu diyalog tesis edildi. Ee, ihtiyaç olursa o diyalog mekanizmaları kullanılsın diye bu diyalog e, kanalları açıldı. Bundan önce kanal da yoktu. Ama artık bu kanallar açık. İhtiyaç olursa bir iletişim kurulabilecek e, şey, e, ortam yaratılmış oldu. Ve bunu çok hızlı yaptılar bir şey gözlemlediğimiz gibi. Ee, ama bütün bunların hiçbiri işe yaramaz dedim ya. Yani siyaseti seçmen rızası kazanmanın dışında bir şey olarak tarif ettiğiniz anda, bir mühendislik alanı olarak gördüğünüz anda işte o bütün sağcı partilerin e, sonunu getiren, yani niye sadece C H P yüz yıllık parti, onun dışında merkez sağ partiler ya da iktidar görmüş sağcı partiler e, yirmi yirmi beş yıllık süreçler içerisinde siyaset sahnesinden çekiliyor. E, dönüp oraya bakmaları gerekir. Hepsi aynı tuzağa düşüyor. AK Parti benim gördüğüm bir süredir o tuzakla e, birlikte yaşıyor. E, işte evet yani e, oy kaybediyor. Şimdi AK Parti iki bin on beş bir Kasım seçimlerinden bu tarafa girdiği bütün seçimlerde düzenli olarak oy kaybetmiş bir parti. Oyunu muhafaza bile edemedi. Yani elli ile başladığı süreç en son seçimde otuza kadar, otuz aldı yerel seçimlerde. otuz beş diye görünüyor ama M H P ile ortak adaylar çıkardığı için o otuz beşin içerisinde M H P oyları da var. Dolayısıyla iki bin on beş bir Kasım'ında elli civarında oy almışsınız. Sonra iki bin on sekizde kırk iki buçuğa düşmüşsünüz. iki bin on dokuzda otuz sekize düşmüşsünüz. iki bin yirmi üçte otuz beşe düşmüşsünüz. iki bin yirmi dörtte otuza düşmüşsünüz. Şimdi peki bunu nasıl telafi etmişsiniz? Yerel seçimlerde çözüm bulamadılar. O yüzden iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dörtte büyük hezimetler yaşadılar.
E, ortak sayısını arttırarak. E, işte yeniden Refah son seçimde son dakikada e, eğer e, Cumhur İttifakı'na dahil olmamış olsaydı siyasi tarih başka türlü akacaktı. Hatta yeniden Refah'a rağmen diyelim ki o ara dönemde, yani birinci seçimden ikinci seçime giderken e, şey e, o dönemdeki üçüncü aday olan e, Sinan Oğan ve onu destekleyen ittifakın tavrı başka olsaydı siyasi tarih başka türlü akacaktı. Yani oralardaki ince mühendisliklerde de başarılı olunca iktidar artık siyaseti sadece mühendislikle yürüyen bir süreç olarak görmeye başladı. Ama sosyoloji hızla değişiyor ve e, benim gördüğüm yeni sosyolojide çok büyük handikaplara sahipler. E, bunu sadece mühendislikle ikame edemeyeceklerini anlamaları gerekiyor. Ama e, onu anlamanın çok uzağındalar. Dedim ya, o da sağcı partilerin e, o şey e, tarihsel tuzağı, AK Parti de oraya düşmüş durumda.
Peki, e, belki ülke adına umut verici sözlerdi bunlar. Onlarla e, bitirelim. E, çok teşekkür ediyorum Sayın Uslu, sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Kıymetli konuklarınıza iyi geceler diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, sizden de bir cümleyle e, şunu sorayım.
Hay hay.
Muhalefetin birleşmesine dair İyi Parti Grup Başkan Vekili, İyi Parti'de siyaset yapan Turhan Çömez'in söyledikleri hakikaten çok kıymetliydi ama siz B T P'li bir siyasetçi olarak ne dersiniz? Çok kısa rica edeyim çünkü süremiz doldu.
Şimdi İzmir İktisat Kongresi'nde Atatürk'ün e, çok önemli bir sözü var. Ekonomik olarak bağımsız olmadan siyasi bağımsızlığı elde edemezsiniz, koruyamazsınız diyor. Dolayısıyla Türk milletinin çok büyük bir sinerjiye ihtiyacı var. O sinerjiyi siyasiler olarak bizim ortaya koymamız lazım. Bağımsız Türkiye Partisi, e, Genel Başkanı Hüseyin Baş, e, genç bir lider. Hani e, geleceği oluşturacak bir sinerjiye sahip. Bir de milli ekonomi modeliyle birlikte aslında konuştuğumuz bütün sorunların çözümüne sahip bir medeniyet var Bağımsız Türkiye Partisi'nde.
Evet.
Dolayısıyla hem Türk siyasetinin hem muhalefetin böyle bir sinerjiye, böyle bir modele ihtiyacı var. Bu modelle birlikte bir çıkışla birlikte bu gelinen noktadan e, kurtulmak mümkün. Aksi takdirde e, Orta Doğu ülkesi yapılmak isteniyor Türkiye. Dolayısıyla buradan bir an önce çıkmamız gerekiyor. Buradan da e, elbette muhalefetin bir araya gelmesi gerekiyor. Bir ekonomik model de ortaya koyması gerekiyor ki bu sinerjiyi hep beraber oluşturmak gerekiyor.
Peki Sayın Garaçoğlu, size de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet, çözüm süreci, çözüm komisyonu başarılı olacak mı diye bir soru sormuştuk, anket düzenlemiştik. Sonucunu iletirse arkadaşlarım ben de paylaşayım. Yüzde kaç oranında başarılı olur diyen, yüzde kaç oranında başarısız olur diyen izleyicimiz var. Alabiliyor muyuz sonucu?
yüzde yetmiş sekiz hayır, yüzde yirmi iki evet demiş. Çözüm komisyonu başarılı olur mu? Bu gecenin e, tartışılan boyutuyla e, sonucu da buydu. E, bütün konuklarıma Sayın Şirin, e, Sayın Garaçoğlu, Sayın Çömez, Sayın Uslu ve e, Sayın Ercan e, bir bölüm önce konuğumuza. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yayın oldu. E, ağzınıza yüreğinize sağlık. Geldiğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Evet, e, rejideki arkadaşlarım, stüdyodaki emekçi arkadaşlarım adına da e, hepinize iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine buradayız. Bekleriz efendim. Hoşça kalın.